Merhaba arkadaşlar, Yıldız Tarot kanalıma hoş geldiniz. 2021 yılında sevgili yay burçlarını neler bekliyor? Şimdi hep birlikte bunun tarot açılımını yapıp göreceğiz. Tabii ki bu bir özet açılım olacak. Her ay için ikişer kart çekip bu şekilde yorumlayacağım. Daha teferruatlı, daha içeriği bol, geniş tutacağım açılımlarım haftalık ve aylık burç yorumlarımda olacak. Şimdi açılıma geçiyorum. Şu an tabii ki bu yine diğer videolarımda da belirttiğim gibi hem Güneş burcu hem de yükselen burcu yay olan için, yay olan arkadaşlar için geçerli. Şimdi hemen kartlarımızı çekiyorum. İlk destemizin. İkinci destemizi de biraz karıştıralım. Hemen şimdi üstlerini kapatalım. Evet sevgili yay burçları, biraz mesafeyi açayım. Ocak ayıyla başlıyoruz. Ocak ayında sevgili yay burçlarının zamana bırakacağı bir takım bir şeyler olacak. İki vakte kadar olacak bir şeyler var ama. Aynı zamanda yola da bakıyor olabilirler. Uzağa gidebilirler. Uzaktan birilerini de bekliyor olabilirler. İki şık arasında karar vermeleri gerekmiş ama bunda zorlanmamayacaklar. Çünkü zaten kafalarında aslında oturtmuşlar hangisini daha çok istediklerine yönelik. Bir takım şeyleri de zaten başarmışlar ve tahtlarında oturuyorlar. Ocak ayı onlar için gayet güzel, başarılı geçecek. Sadece yolculuk yapabilirler, yol mevzuları ortaya gelebilir ve bir seçim yapma durumları olacak.
Şubat ayındaysa adil olmaları gereken bir takım kararlar almaları gerekecek. Onlardan karar vermeleri beklenilecek ve adaletle ilgili işleri olan sevgili yay burçları, sizin de bu mahkemeleriniz ya da işte adaletten beklediğiniz bir takım sonuçların geleceğini gösteren bir karttır. Ama şöyle söyleyeyim, olumlu bir sonuç çıkacak, olumlu kararlar alınacak. Çünkü araba kartının ilk destede araba kartı çıktı. Araba kartında anlamı zaten artık her şeyi rayına oturttuğumuz, tamamen düzen sağlandığı, güzel bir şekilde işlerimizin artık ilerlemekte olduğu, iyiyi kötüyü de gayet güzel dizginleyebildiğimizi ve yolumuza devam ettiğimizi gösteriyor. Bu adil kararlar alarak, kimsenin hakkını yemeden, kimsenin de bize bir zarar vermesine izin vermeden yol aldığınızı gösteren bir karttır. Aynı zamanda araba konularıyla ilgili de mevzular ortaya gelebilir. Arabanızın bakımını yaptırabilirsiniz, tamiri olabilir. Arabanızı değiştirmek istiyorsunuzdur ya da arabanız yoktur, sıfırdan almak istiyorsunuzdur. Şubat ayında sevgili yay burçları bu tür konularda ortaya gelebilir. Mart ayındaysa, Mart ayında bir takım üzüntüler olacak. Duygusal anlamda bir takım şeyler istediğimiz gibi olmayacak ve daha kendimizi mutsuz hissedeceğimiz bir ay olacak. Ben buna bir kart daha çekmek istiyorum. Duygusal açıdan Mart ayında uykusuz geceler çıktı, ağlayan depresyon kartı çıktı. Hoşuma gitmedi. Bir kart daha çekelim. Buna yaşça baba figürü, baba ya da abi ya da baba gibi gördüğünüz bir aile büyüğünüzün ya da çevrenizde mesela bir hocanız olur, patron olur. Bu tarzda bir insanın da size etkisi sizi üzebilir. Ama emin olmak için hayır, bu aile içi daha ziyade. Aileden birinin bir ailevi konularda Mart ayında sizi üzebilecek bir takım durumlar olabilir. Gece uykusuzluğu çıkıyor. Oysa evet ve Nisan ayına da bu biraz yansıyor sevgili yay burçları. Nisan ayında da daha ziyade geçmişi yad edeceksiniz. Özlemle geçmişi düşünerekten anılarla geçireceğiniz bir ay olacak. Aynı zamanda çocuk mevzuları da ortaya gelecek. Çocuklarla alakalı bir takım durumlar da olabilir. Yıkılan kule çıktı. Buna da bir kart çekmek istiyorum. Kötü çıkan kartları ben öyle tek bırakmak istemiyorum. Bir kurtarıcı kart olmalı bence yanında.
Bu yıkım kartı da bir şeylerin bitmesidir. Yine burada da İmparator çıktı. Baba figürü. Mart'la Nisan, demek ki Mart'taki durumun Nisan'da da devam ediyor olması söz konusu olacak muhtemelen. Bu üzüntünüzü Nisan'a da siz taşıyacaksınız sevgili yay burçları. İmparator kartı da hem devlet mevzularını, meselelerini bize gösterir hem de aynı zamanda baba figürünü simgeler. Bu yıkılan kule bir takım şeylerin bitişidir. Sağlam gördüğümüz bir takım şeylerde beklemediğimiz bir şeylerin gelişmelerin olmasıdır. Ve şok haberdir. Bazı durumlarda da şu da var tabii ki, bitmesi gereken bitmelidir. Daha iyileri başlayacaktır. O dönem gördüğümüz o kasvetli durum, kaçınılmaz, işte bir türlü çıkışı bulamadığımız o kötü durumlar, aslında o yıkılışlar, sonradan bir bakarız ki ileride iyi ki olmuş ya, daha güzeli geldi, daha güzel kapılar açıldı yüzüme diye düşünüp de görmüş oluruz. Yani onun için sevgili yay burçları o kadar da kötü olarak düşünmeyin. Ama dediğim gibi Mart'la Nisan ayında muhtemelen baba konumundaki bir takım insanların etkisi altında kalacaksınız. Sizi biraz üzecek bu durumlar. Peki Mayıs ayında bizi ne bekliyor? Mayıs ayında yine adalet kartı çıktı. Adil olmanız gereken bir durumlar olacak. Adil kararlar almanız gerekecek ama aile içi saadet ve mutluluk olacak. Ve aile büyüklerinde olduğu bir ortam, para onlusu ve bu da şu demektir ki Mart'la Nisan'da yaşayacağınız ailevi, aile büyükleriyle, özellikle aile büyüğüyle alakalı bir takım sıkıntılar Mayıs ayında adil bir şekilde çözülecek ve yerini huzura, mutluluğa, aile içi güzel bir ortama bırakacak. Özellikle de Haziran ayında çok güzel, duygusal olarak çok güzel şeyler hayatınızda oluşacak. Bir teklif alabilirsiniz. Çok güzel bir teklif, duygusal olarak bir teklif gelecek ve bolluk bereket gelecek. Küçük adımlar da olsa duygusal birinden çok güzel bir teklifiniz olacak. Hayatınıza biri girebilir. Artı altında çıkan kupa ası zaten şans kartı, fırsat kartı, müjdeli haber kartı. Yani çok güzel, her açıdan olumlu, sizi mutlu edecek bir kartın olduğunu gösteriyor. Üzerindeki kupa prensiyle de ben size şunu söylüyorum. Gerçekten Güzel bir teklif gelecek size, güzel bir adım atılacak ve çok mutlu olacaksınız. Bütün o mutsuzluğunuz geride kalacak ve Temmuz ayında sizi bir taşınma bekliyor olacak. Belki de bu alacağınız teklifle alakalı sizin yer değiştirmeniz gerekecek. Bu bir ev değişikliği olabilir ve ya da gerçek şehir değişikliği ya da ülke değişikliği, bir yolculuk, bir yerden bir yere gitme çıkacak. Ama çok olumlu. Önünüzde bir takım engeller var, bir takım zorluklar var aşmanız gereken ama üzerindeki güneş kartı zaten size bunları hiçbir şekilde tasala etmeyin, tasalanmayın, tasa etme der. Çünkü zaten her şey çok güzel olacak der. Peki Ağustos ayında sizi ne bekliyor? Aşıklar kartı çıktı ve altında da Kılıç Kraliçesi. Kılıç Kraliçesi'nin adımını, hedefine varmasına bir adım kalmıştır. Biraz hedefine varmak için dominant davranan bir insanı gösterir. Daha çok mantığıyla hareket eden bir kadındır bu çünkü. Ve gerekli yerlerde atıp kesmesini bilir durumları ya da ne yapılması gerekiyorsa onu yapar. Duygularını geri planda tutar. Daha çok mantığıyla hareket eder. Aşıklar kartının çıkması da şöyle bir şey söyleyeyim. Sevgili erkek yay burcu arkadaşlarım, sizin hayatınıza böyle bir bayan girebilir. Böyle bir bayanla bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Böyle bir bayan hayatınızda varsa zaten onunla alakalı daha güzel şeylere adım atacaksınız demektir. Bayan yay burcu arkadaşlarım, sizlerse muhtemelen böyle bir insanla teklif alacaksınız. Güzel bir şeyler olacak ve siz bazı konularda ama daha dominant olan taraf olacaksınız gibi. Karşınızdaki kişi daha alttan alan, daha mülayim olacak. Şimdi bakalım Eylül ayında. Eylül ayında çok güzel bir takım şeyler olacak. Şans sizden yana, fırsat geliyor. Kader çarkı dönüyor ama siz kendinizi kısıtlı hissediyorsunuz. Hissediyorsunuz çünkü yine çıkan kılıç sekizlisi, bu engeller sizin zihninizde. Bu da muhtemelen beklediğiniz bir şeyler var ve bir türlü o haber olabilir, olay olabilir. Yapmanızı gerektiren bir şey vardır ama bir türlü hala onun vakti gelmemiştir. Yapamıyorsunuz ve elinizi kolunuzu bağlıyordur. Bundan dolayı böyle hissediyor olmanız da normal ve artık bu kader çarkının çıkması şunu der: vakit çok daraldı, artık tamamdır. Yakında her şey rayına oturacak, oluşacak, o şans da o fırsat da karşınıza çıkacak, olumlu gelişmeler olacak.
Kesinlikle Ekim ayında zaten bunlar olmuş olacak. Muhtemelen size Eylül ayında sabırlı ol diye uyarıda bulunuyor kader çarkı. Çünkü Ekim ayında zaten olan oluyor. Güzel şeyler oluyor ama kendinizi bu sefer artık öyle kısıtlı, engelli değil, tamamen özgür, bağımsız hissediyorsunuz ve yeni bir şeylere de başlayacaksınız. Acemi kartıdır bu aynı zamanda. Bilmediğiniz bir konuda bir eğitim almaya başlayabilirsiniz. Bir işe girebilirsiniz. Yeni bir alan olur ya da yeni bir iş yeri olur. Yeni başlayacağınız bir ilişki, bir şeyler olabilir ama gerçekten güzel olacak ve siz kendinizi çok mutlu hissedeceksiniz. Özellikle bağımsız ve özgür ve altında İmparatoriçe kartı çıktı. İmparatoriçe kartı zaten tahtında oturan, bolluk bereketin içinde oturan bir bayanı simgeler ve bu kadın tamamıyla huzurludur, mutludur, birçok şeyi başarmıştır artık. Aynı zamanda anne figürüdür. Anneyle ilgili konular ortaya gelebilir ama olumludur. Ve hamileliği müjdeler bize, aynı zamanda bir bebek doğumunu müjdeler. Ekim ayında bu tür güzel şeylerle meşgul olacaksınız gibi sevgili yay burçları. Gelelim şimdi Kasım'a. Kasım ayında yükünüz çok ağır olacak. Siz öyle hissedeceksiniz. Bayağı bir sorumluluk altına gireceksiniz. Önünüzü göremiyor olacaksınız ama sağlığınıza dikkat edin der denge kartı. Uyarıda bulunur. Onun dışında da dengeyi tutturacağınızı söyler. Her ne kadar biraz fazla yük üstlenmiş olsanız da dengeyi sağlayacaksınız. Bakalım Aralık ayında sizi neler bekliyor? Aralık ayında bir şeyleri bitirip yeni bir şeylere başlayacaksınız ve muhtemelen bu maddi manevi konularda hem de çok güzel başarıyı da size getirecek. Yılı çok güzel kapatıyorsunuz. 2022'ye çok güzel bir giriş yapacaksınız demektir bu sevgili yay burçları. Çünkü parasal konularda yeni atılımlar, yeni fırsatlar, yeni teklifler karşınıza çıkacak ve aynı zamanda evliliği de simgeler, evlilikle alakalı da güzel teklifler karşınıza çıkabilir, alabilirsiniz ilişki anlamında da. Evet sevgili yay burçları, böyle bir açılımın daha sonuna gelmiş bulunuyorum. Kısa ve öz bir 2021 açılımı oldu bu. Tabii ki bunun daha ayrıntılı bir şekilde bakımlarını haftalık ve aylık olmak üzere yapıp yükleyeceğim. Beni takip etmeye devam edin. Çok teşekkür ederim seyrettiğiniz için. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Bay bay.